garantisi, Türkiye'nin garantisi olan bir anlaşmamız var. Onu da önümüzdeki günlerde Türkiye'nin aleyhine bozmaya yönelik girişimleri de beklemek lazım. O nedenle doğrusu İsveç'in NATO'ya girmesini doğru bulmayanlardan.
Göreceğiz ne olacak. Bahçeli de tavırlıydı. Meclis nasıl bir refleks gösterecek izleyeceğiz Sayın Ateş. Şimdi iç siyasete dönmek istiyorum. Seçimden bu yana CHP'nin tutumu ortada. Tabii çok önemli de bir hareket var. Ulusal Birlik Hareketi. Ulusal Birlik Hareketi'nin önemli tepkileri var. Son tepki 9 Haziran'da mıydı? Tarihi
Evet.
9 Haziran'da çok güçlü bir tepki verdi.
Evet.
Ne oluyor aslında? Muhalefet muhalefetliğini